Can't get no sleep.
Pato.
Kanka mavi ekran çık.
Ya Pato abi. Bu ayakları bırak.
Bekir imposter değilse beni siksinler, iddia ederim. Yani bahis atsana Bekir üzerine. Bekir imposter mi değil mi? Evet ben. Aa sonuna doğru var da bahis asabilirim ha. Ananı sikeyim. Oğlum o benim nasıl aklıma gelmedi lan? Tamam. Ben oyuna son 5 yaşı kaldığı zaman bir tane imposter'ın adını yazacağım oraya.
Ananı
Maşallah. Yunani kaç
Oğlum açtı Bekir.
Günaydın.
Bekir.
Kanka Ramos ikimiz aşağı indik ya.
Günaydın.
Ha.
Solda ağaçta ölü vardı.
Ha.
Bekir de aşağıdan geldi.
Ölü vardı.
Ölü vardı.
Nerede?
Sen beni gördün mü?
Ölü neredeydi?
Şey, O2 ağaçta, O2 ağaç. O2 ağaç.
Bir şey diyeceğim. Yukarıda elektrikte ya da kamerada birini gördünüz mü? Siz
yok, biz Ramos oradan geldik yok. Görmedik.
Kanka o zaman Pato Geçti kanka.
sen nereden geldin? Hiç girmedi.
Vallahi ben seni. Ya beraber gördük Bekir, salak mısın?
Ya bir çığırma amına koydum bir dur daha
Arkadaşlar ben aşağıdan geldim.
Ayrı şey yapıyor. Bağırma falan.
Ben şimdi söylüyorum.
Diğer imposter kim kanka? Diğer imposter
söylesene. Ben imposter değilim bak söz. Rammus'la
Diğeri kim bu heyecanlandı, çok heyecanlandı.
Bekir'i gördük. O ikide ben kırmızı ışık yandı sol altta. Report işareti. Bir baktım.
Ya Bekir abiye sensin.
O ikiye baktım.
Aşağı kapıdan kimse geçmedi kanka. Ya
tamam o zaman vente girdi adam amına koyayım.
Yani bu arada vent olabilir.
Beyler ben kendimi safe'e alayım. Ben en sağdaydım. Laboratuvardaydım ben.
O zaman bekle. Pato bir saniye. Türüş neredeydin? Türüş neredeydin?
Yanımdaydı abi.
Kart görevi aynen cam
tamam,
Crime olmayan var mı? Crime olan bak kill çok yakın geldi ha. 3-5 saniye ya. 3-5 saniye.
Ya bir sus amına koyayım adam desin.
Dur bekle. Communications'ın yanındaki o şey var ya labirent, onu yaptım. Sağından
oraya mı indi direkt? Aa dur bekle.
Doğru söylüyor.
Doğru söylüyor.
İslam abi de ikincisi bu arada haberiniz olsun.
Gülerek niye doğru söyledin
Ben de gördüm bu arada. Ben de gördüm.
Oğlum drop.
Saniyeyleydik çünkü.
Bir dakika.
3 kişi. 3 kişi görmüş. 3 kişi görmüşse sıkıntı yok.
Ya ben bir şey diyeceğim. Yani labirent görevi ikiniz mi yaptınız orada?
Evet, dropship'te de görevimiz vardı. Onda da
dur.
Abi ben de labirent görevini yaptım.
İslam.
Biri evet dedi, biri hayır dedi.
Hayır dedi. İslam bu sen labirent görevini yaptın. Bu
Dani'ye verdim abi.
Anlamıyorsunuz ki.
Ay durun konuşsana.
Ne İslam?
Ben
İslam.
Abi.
Bu Dani yapmadı. Sen yaptın da. Bu niye yapmadı o zaman vardıysa?
Bak
labirent görevini.
Hayır oğlum bak şimdi.
Ya ver geç Dani'ye.
Ya Merve de yaptı. Biz 3 kişiydik orada dropship'te.
Evet, Yanındakiydi.
Önce Kaan abiyle görev yaptı.
Ben hatta gittim laboratuvardan tık şey var ya böyle açma tuş.
evet,
Onu açtım. Şimdi
tamam skip.
Abi ben zaten
abi 3 kişi yaptık oraya görevini.
Abi skip değil ya. Ver Dani'ye ya.
Beyler Dani'ye dikkat edin.
Ağlama lan.
Kişi vermiş.
Kaan'la Dani'ye dikkat edin. Kaan epen güzel vardı. Devam et.
Çatora biz verdik.
Kanks.
Yunani kank spoiler'ı nerede buldun? Hemen konuşalım, detayları tartışalım.
Nerede buldun?
Günaydın.
Abi ölüyü nerede bulduğumu söylememin bir gereği yok. Şu anlık olaraktan.
Helal
Tamam.
Tiruç neredeydin?
Şu anda ben hemen bakıyorum.
Abi şu konuşma başlamadan önce ben bir info verebilir miyim?
Şu an bana bir soru yöneltildi.
Ama bak Şu anda info veremezsin.
Şu anda bana bir soru yöneltildi. Ben şu anda
Şu anda info veremezsiniz. Arkadaşın konuşuyor.
taşın etrafındayım. Döndükten sonra tekrardan kendim cam atma yerine attım.
Tamamdır. Dani neredesin?
O 2'den yukarı çıkıyordum sekürteye doğru.
Niye o ikiye gittin mesela?
Orada çünkü şişe doldurma görevim vardı abi.
Şişe.
Evet, gaz dolduruyorum.
Nashor neredesin?
Storage'in tam altındayım aslan kardeşim benim.
Storage'in altına herhangi bir tünel kullandın mı acaba?
Hayır.
Yok, yan yanaydık ya, kullanmadık.
Kullanmadık.
Twitch de vardı, Çağatay da vardı yani.
Devam edelim.
İslam abicim sen neredeydin?
Ben bu bilgiyi vermeyeceğim. İlerleyen sürelerde devam edelim.
Ben bir info verebilir miyim? Ben bir info verebilir miyim?
Şu anda bu bilgiyi vermen gerekiyor abi.
Vermelisin. Bu adam şu an buranın şerefi.
Vermiyoruz.
Şerefi.
İslam'la biz vermiyoruz. İslam'la biz yan yanaydık, bu bilgiyi veremeyiz.
Vermeyelim.
Sipo şu an olabilir
İkinizden de kan kokusu geliyor. Amına koyduklarım.
Vermiyoruz.
Tamam abi o zaman
Biri
Sipo self attı. Sipo self attı abi.
Storage'in altındaki arkadaş ve onun yanındaki diğer arkadaş.
Allah Görev yaptı yarım saat.
Ben %100 eminim. Çato, ben %100 eminim.
Yanımızda vardı.
Ben de %100 eminim.
Sipo'nun self attığına %100 eminim. Niye?
Kanka bir saniye susar mısın ya?
Mesela 12'de vurup ben atacak beyin tek sende var.
Kanka bak. Ya bir saniye bir susar mısın?
Şu an Poto'yu asma zamanı geldi ya. Poto'yu bence asalım şu an.
Bir susar mısın?
Saygı, saygı, saygı çok önemli.
Bir susar mısın?
Tamam.
Bak lütfen bak susar mısın diyorum artık.
Abi self attı.
Saygısız adamı keseriz, haberin olsun.
Ya 40 saniyede konuşuyorum.
Self attı.
Bir sik bulamadım. 40 saniyede konuşuyorum.
Vay amına koyayım ya.
Kaan abiyle beraber can barındayız.
Hasan
Evet.
Ölü zaten can barındayken geldi.
Sipo Kaan abiyle Sipo.
Bu durumda buradaki lobideki herkes şey görevine geldi, kart görevine geldi.
Nerede?
Evet.
Nashor ve Plex gelmedi. Nashor,
Nashor, Plex bir de Pato gelmedi.
Şimdi güzel kardeşim.
Pato da gelmedi.
Ben gelmedim. Benim görevim var, ben gelmedim.
Pato da gelmedi.
Benim kişi var, ben gelmedim.
Açıklamamı yapayım.
Nashor gelmedi.
Ya Emir abi keşke onu sonrasında ifşalasaydık ya.
Açıklamamı yapayım. Yapabilir miyim?
Terörist'e müsaade konuşsan dur.
Tabii tabii.
Gelmemesi demek impostor oldu anlamına gelmez.
Abi ama şöyle bir şey var.
Belki adam Skiplerim ne Olabilir.
Haritada yok. Adam
Ben Plex'e verdim.
Ben oyun başında yaptım.
Kesin Plex.
Oyun başında
Arkadaşlar adam ya.
Abi self report, self report.
Vuracak beni ya.
Kesin Plex.
Vuracak.
Bana iki oy veren kim?
Bana veren kim kanka?
Ben skip verdim.
Annem verdi sana.
Neyse sakin olun ben bir şey kapatalım.
Mişel
Annelere karıştırmayalım.
Düşmanlarımız
Teşekkür ederim.
Oğlum var ya çok büyük heyecan var ha.
Düşmanlarımız
Ağır amına koyayım. Ne oğlum?
Çato yemeye çalışıyor.
Amına koyayım.
Lütfen da
Lütfen konuşamıyor ki orospu çocuğu.
Oğlum bunlar niye böyle
Ya bu Sipo var ya, imposter değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Beyler Sipo'ya dikkat edin. Sipo impostor değilse ben orospu çocuğuyum ya.
Abi, oyun başladı. Oyun başladı alo.
Abi alo.
Oyun başladı. Anasını siktim oyun başladı.
Abi.
Kapat.
Bir durum sana.
Niye bastınız?
Kaan niye bastın?
Acil bir durum.
Acil durum olan ne kardeşim?
Hayır söyleyeyim mi?
Evet.
Söyleyeyim mi?
Tabii, tabii, tabii.
Ne acil durum? Ben görevimi yapsam engelledin beni amına koyayım.
Abi görev yapamıyorum.
Daha demin- Daha demin kart görevini yapmadı dedi ya Emir.
Tamam
Çağatay'ın bir anda kart görevi yapıp koştura koştura oraya gidesi geldi. Neden?
Çünkü
Kart görevim var çünkü.
Sana
Kart görevim var, kimlik görevim var.
Ya.
Suçluluk psikolojisi.
Hangi kart görevi peki? Hangisi var?
Kart görevim işte normal
Soldaki.
Tamam, hangisi?
kredi kart çekiyorsun ya, o var.
Soldaki.
Tamam.
Bir de şey taratıyorsun.
Yani Dani?
Kimlik taratıyorsun.
Dani neden bunu sorguladın?
Tamam ikisi de var doğru dedi.
Abi şu an vakit kaybı
Doğru
tamam, Şimdi gerekli açıklama
yapıyor ya. Evet,
Hayır,
Niye boşa bastın?
Evet.
Yaptı.
Ben gereksiz el basma diye düşünüyorum.
Gerekli bir açıklama değil abi. Çağatay üzerindeki suçluluk psikolojisi yüzünden.
Hayır, üzerindeki suçluluk psikolojisi yüzünden mi bu görevi yaptı?
Peki bu suçluluk psikolojisine uymayıp Naşor'la Poto neden bunu yapmadı?
Lan ne alakası görevim oldu
Çünkü Nashor tecrübeli bir katil olduğunu düşünüyor.
Ben ilk başta yaptım kardeşim.
Nashor kendisinin tecrübeli bir katil olduğunu düşünüyor ama farkında değil ki kendisi bir orospu
Evet.
Kardeşim,
çocuğu.
Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye kardeşim benim, dur dur dur. Bari konuşuyorsun amına kodum, kanıtlayayım sana. Oyun başladığı gibi ben direkt oraya gittim, görevimi yaptım. Kart görevi ben yaptım aslında.
Ya Kaan abiyle Spo ya.
Sen herkesi
Kaan abi.
Sikerim,
siktiremesin. Herkesi siktiremesin.
Şunu da söyleyeceğim.
Karayas, Karayas, Karayas.
Ne?
Vur Kayra'yı vur, Karay'ı vur, Karay'ı vur.
Direkt as, direkt as,
Kayra değil kanka ya.
Biz en başta direkt karta gittik, hiçbiri yok.
direkt as. Direkt as.
Yalan atıyor, yalan atıyor, yalan atıyor.
Kardeşim, Görevimi yaptım.
Ver, ver, ver.
Direkt as.
Ne alaka amına koyayım?
Direkt as, direkt as, direkt as.
Bir tane impostor orospu çocuğu.
Vur, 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 vur.
Abi mal mısınız? Spoiler dal.
Orospu çocuğu.
İkisi de değilse ben orospu çocuğuyum.
Ben doğru kendimi direkt karta attım, hiç iyi gelmedin oraya.
İkisi de değilse orospu Salak mısınız?
Sen
O dört kişi mal mı? Mal mı o dört kişi? Salak mısınız?
Nashor, Ananı sikerim.
Salak kanka.
Bence kamerayı biz boşa açtık. Bu salak
Orospu çocuğu bizi Bizi kandıramazsın.
Seni ananı sikeyim. Split'te türüşeyse ben orospu çocuğu.
Bizi kandıramazsın.
Tamam, Mission offline.
Amına koyduğum çocukları sizi.
Plexet asın, diğer oyuna geçelim.
Flex'i sakın açmıyoruz. Imposter değil adam.
Yeri patlatın.
Abi boş info vermeyin,
Oğlum oyna sonra anıma bir şey var.
Orospu çocuğu 3 tane imposter kesiyorsun sen bu kafa.
Çağatay Bey.
Benim yapacağım yap.
Bu üstünüze suçlamalar var.
Buyurun.
Sana oy vereceğim ben şimdi. Eğer ki
Abi ben görev yapamıyorum.
Ne
Dalga mı geçiyorsunuz amına? Oyun başı ne dedin sen ya?
Ne dedim?
Ama sen suçluluk psikolojisinde o görevi
Sen
Abi
yaptın Çağatay.
Psikolojisi artı Kayra'yı savundun.
Lan görev yapmak için ne alaka suçluluk psikolojisi?
Kayra'yı neden savunuyorsun?
Ama bir anda kart görevlisi yapasın geldi. Önceden niye yapmadın?
Berat Çağatay verelim.
Lan görevim var, görevim var.
Verelim sana bakalım bir.
Bence bir kendisi savunsun.
Çağatay Bey.
Bitmezse Türü çalışıyoruz.
Dur,
Abi,
Ya senin ağzını sikerim, beni niye asıyorsun?
Zaten diyeceğim bir şey var mı?
Bitmezse türü çalışıyoruz. Bitmezse türü çalışıyoruz. Ben Çağatay'a verdim.
Sikimi ye, sikime, sikime.
Bitmezse türü çalışıyoruz. Siktim
Sikimi ye, sikime, sikimi ye.
Ya size var ya yazıklar olsun amına koyayım.
Diyeceğim bir şey var mı? Yazıklar olsun amına koyayım. Diyeceğim bir şey var mı?
Başka?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun vallahi sizle oynanmazdı. Anasını siktiniz oyunu ya.
Bunlar mal kanka.
Peki.
Anasını siktiler.
Tam salaksınız ya.
Arayış nedir burada tam olarak?
Tam salaksınız ya.
Bir tanesin ya.
Salak senin infosu geldi, tamam yeterli.
Baksana şunlara.
Salak sensin.
Zalda kim verdi?
7 tane kafası evet.
Salak sensin. Bak bana vermiş birisi, gördün mü? Kim verdi? Çağatay sen verdin.
Ben verdim amına koyayım. Ben verdim. <laughs> Evet.
Al yarrak bitti oyun.
Ne oldu şimdi?
Köylü
Mission offline.
Yaz abi.
Aferin.
Türüç adam asıldı.
Bu arada lobide bir kişi konuşmuyor.
Çok mal bu ya.
Düğmeye basıldı. Düğmeye basıldı.
O tuşu basan ellerini sikeyim.
Ya
Bak.
Bence ayıp
Çağatay'a suçlu dediniz.
Ben az önce ne dedim?
Bence
Naşor'u suçlu dediniz. Kardeşim böyle oyun oynanmaz, anladın mı? Böyle bir oyun tarzı yok.
Ben kimseye demedim.
Böyle oyun şey var ya. Böyle bir şey var. Anasını siktimin evladım.
Bak, dedim ki- Bunlar sikti. Ben dedim ki T-Rex değil, Kayra değil dedim. Bunlar gitti ikisini de astırdı.
Kardeşim Kayra imposter.
Tamam o zaman şöyle yapalım.
Siz astırdınız.
Ha bekle.
Kardeşim,
Ha bekle bekle.
Adamı.
Ay kim suçladı Pato?
Adam haklı abi, dinleyin adamı.
Kim suçladı kardeşim?
Pato'yu asıp bitirelim.
Çağatay kim suçladı?
Kiri suçladı, Sipo suçladı. Bu ikisi
Tamam Sipo'yu asalım o zaman.
Kardeşim.
Asalım o zaman.
Kardeşim değilim.
Hayır.
Asalım ben de verdim Sipo'ya.
Oy veremez.
Asıyoruz.
Bak şu anda bana oy vermeyin.
Sipo'yu asıyoruz kardeşim.
Ben veremem ki.
Oy veremem.
Anasını siktim beni verme.
Sus.
Siz adamı astırdınız.
Asmıyorum.
Adam impostor değildi amına
Bak, sus.
Bak Pato hemen onayladı.
koyayım.
Bak Pato hemen onayladı.
Kardeşim, bak, sus, Patagon.
Sipo'ya verdi. Orospu görüyor musun?
Kardeşim bak Patagon bir susar mısın?
Siz ne yaşıyorsunuz
Verdim oyu.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Beni
Senin amını siktim.
Pato haklı.
Orta isim oturuyor direkt oy veriyorsun.
Pato haklı.
Amına kodum piçi.
İsem abi. İsem abi beni duyuyor musun?
Pato haklı. Pato haklı.
Ne diyeceğim?
Nashor'un asılmasının tek sebebi oyun başı bak
Evet.
Pato'ya
kaç kişi 11 kişim var. 10 kişi yukarıdaydı. Direkt cam barın şeye koştum kart görevine ve kimse yoktu. Kayra dedi ki ilk görevi ben yaptım.
Evet.
Niye koştun oraya?
Bak adam burada zaten
Evet yalan diyor.
Seni görmemiş olabilir.
kendini
Ben de koştum.
Seni görmemiş olabilir.
Yo.
Seni o görmemiş olabilir.
Ben de koştum bu arada.
Nasıl olamayacak lan?
Siz böyle düşünün.
Sen salak mısın?
Adam senden sonra gitmiş.
Öyle bir şey yok kardeşim, biz
Sen adamı görmemişsin
Ben
amına koyayım.
belki.
Öyle bir şey yok, çıkmadık.
çıkmadım oradan çıkmadım.
Ben de çıkmadım orada. 3 eldir oradayım amına koyayım.
Çıkmadım.
Yalan söylüyor oğlum adam gitti mi bastı
Anlamıyor musun sen?
Oğlum
yalan
Bu arada
ikinizden
amına koyayım.
doğru,
birisi
Bu Pato'yu asın bu arada.
Sipo
Ben
Pato'yu asın bu arada.
Ben impostor değilim.
Aa.
Ben bir şey diyeceğim bu arada.
Dragon.
Oyunda belirli başlı
Pato'yu asın abi.
Ben Çağatay'ı vursam vururdum.
kişilerde şu an konuşma infosu yok.
Merve'yi vursam vururdum 3 kez.
Pato sus! Sus! Sus lan sus sus!
Tamam.
Amını sikeyim sus! Bana göre bu oyunda
Baskılamayın
Bunlar adam-
Anadolu'da bak normalde Sipo
Beni assana ben kendim oy verdim. Lütfen beni asın daha fazla
Tamam, asana.
Hayır, Yok,
Ver abi. Ver abi.
Bas Sipo Sipo.
Hayır abi, hayır abi niye
As lan as.
Vereceksin abi.
As. Twitch as bana ver.
Hayır abi öyle bir şey yok. Hayır abi öyle bir şey yok.
Twitch bana oy ver.
Sikerim yapacağınız oyunu amına koyayım.
Ya sikerim bunlarla oyun mu oynanır? Zeka yok amına koyayım.
Sen versenize zaten mermi.
Sende var mı oğlum? Amına kodumun sözü infom vardı.
Ben verdim.
Amına kodumun çocuğu. Bende var da imposter'ı buldum. Orospu çocuğu. Diğerini sen bul da oyun bitsin. Anasını siktiğimin evladı seni. Beyinsiz orospu çocuğu seni. Yallah lobiye.
Yallah aşağı.
Lavın içindeyim.
Yallah aşağı hadi.
Ya da
Hemen ha. Ya oylamayı son dörtlü de yapayım mı lan? Bir tane yaparım orada. Biri kameralı.
Pato zannediyordum.
Pato.
Günaydın kanks.
Şimdi Tırıs.
Kanka Twitch atsana.
Şu an mikrofon ben teşekkür ederim.
Konuş.
Tamam.
Işıklar kapandı.
Ay benim alakam yok, elektrikteyim.
Işıklar kapandı.
Nasıl elektrikte?
Admin yani sol kapı ofisin.
Dur bekle. Nasıl elektriktesin sen?
Elektriğin kapısındayım abi şu an.
Işıklar
Ama elektrikteyim dedi.
Evet işte kapısındayım.
Doğru diyor Merve. Önümdeydi.
Dani ben sana bir soru sormadım şey. Sen niye?
İslam'ım Direkt
Elektriğin kapısındayım.
Bana sorduğunu söylemedim.
Direkt
Nemlemiş.
Geldi.
Tırıs sen mi info verdin? Dinliyorum seni kardeşim.
Şimdi elektrikler kapandı. Ofisin sonundayız.
Aha.
Pato, ben, Zalt. Üçümüz aramızda dönmeye başladık. Zalt kime denk gelirse vurdu. Direkt Pato'yu düştü zaten. Karşı karşıya kaldık. Report tuşuna bastım. Arkadaşının savunması muhtemelen şey olacak. Az kanka terörcü. Zaten Pato'ya suçlu ya da falan anladın mı? Aramızı düşürmek için muhtemelen.
Aha.
Ben yorum yapmıyorum. Ben gözüm önünde vurduğunu gördüm.
Yani senaryoyu sen bir şey diyeceğim.
Yorum
İki oyundur senaryoyu kurdun bunu mu düşünüyordun?
Bak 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 bak. Görüyor musun?
Şimdi Kaan, ilk oyundan
Bak bak nasıl yakaladım.
Efendim kanka.
ben imposter olduğunu düşünüyordum bu arada.
Buradaki insanlar mal değil ha.
Evet.
Öyle bir vibe aldım. Bunun sebebi de şu. Yaptığın hareketler, Dani ile birlikte birbirinizi desteklemeniz. Bir anormal bir şey vardı orada.
Evet.
Ama orada Merve'nin olduğunu iddia ettiniz ya. Ama bu Dani'nin ölmemesiyle bile senin ölmemen bir garip. Eğer ki bizden biri impostor olsa büyük ihtimal seni keserdi. Yani öyle de bir şey var.
Kanka peki benim impostor olduğumda senin yaşıyor olman.
Ben yaşarım.
Yani sen yaşıyorsun demek ki.
Ben yaşarım.
Ben seni normalde vururum değil mi?
Belki üstüm oynuyorsun şu an. Nereden bilebilirim şunu? Belki rap yaptın.
Kanka şu anda beynini kullan İslam'ım.
Bu beynini kullandığın için teşekkür ediyorum İslam Bey.
Enimde vurdu ve Patagon Triç'ün yanındaydı ve ben Patagon'un peşindeydim ve benim orada olacağımı belki de düşünmedi, göreceğimi düşünmedi.
Çağatay'ı astırdın.
Ben Çağatay'ı astırmadım.
Nasıl Spoiler içiniz oğlum.
Çağatay'ı astıran ben değildim. Çağatay'ı astıran
Spoiler
Çağatay'ı sen astırdın amına koyayım. Şey adam astırdın amına koyayım.
hayır, ben Çağatay'ı
Çağatay Bey mikrofonu asar mısınız? Doğru mu? Evet ya da hayır?
Buyurun.
Seni astırdı mı?
Beni astırdı amına
Tamam, teşekkür ederim.
Zalda verdim ben, teşekkür ederim.
Mr. Offline. Ben de skiplerim, devam edelim.
Benim için Tier 3.
Tamam, devam edelim.
Tier 3'te Zalt radarda.
Skiple Dani. Mr. Offline.
Birilerine oy verilmiş.
Beyler Bay mı?
Mr. Offline Kanks.
Ya oğlum yakan ya Twitch ya. İkisinden biri amına. Oğlum ben sordum ona. Oğlum biri lakte girdi kameraya. Oğlum kızların ikisinin yaşaması ihtimali yok ya. Oğlum oyun çok karışık ya. Tipa. Beyler yan yana oynarsak bu oyunu anlayamayız. Ha kamera önünde böyle hani imposter değilim havası yapmana gerek yok, anladın mı?
Yok kanka yapmıyorum ki.
Pato diyen bak.
Kaan'ım ne oldu?
Ya ananı sikeyim ya kanka.
Ya bir akıllı sen misin kanka?
Söyleyeyim mi sana?
Ha bir akıllı sen misin?
Hayır söyleyeyim mi? Söyleyeyim, hayır başka bir şey söyleyeceğim.
Ha, buyur kardeşim.
Hayır.
Sabotaj yapacaktı bence.
Tier 3'le AD'ye basarken yanlışlıkla Q'ya bastım.
Ben bu arada oyunu oynadım. Ben oyunu oynadım.
Oğlum diğeri kimdi diye nasıl sorabilirsin ya?
Diğeri kimdi?
Hala nasıl sorabiliyorsunuz oğlum?
Sen geri zekalısın.
Oğlum nasıl soru sorabiliyor bunu? Ya bak bir saniye bak, bir susun.
Amına koyayım.
Sen geri zekalısın Kayra.
abi bak, İslam abi.
Ben oyunu oynadım. Efendim.
Abi ben Lee Sin miyim abi? Ben Lee Sin miyim? Gözümde bant mı var?
Sen salaksın Kayra.
Kardeşim belki sizden sonra girdim şeyi yapacaktım amına koyayım.
Kardeşim çıkmadım oradan.
Ki oradan.
Çıkmadım oradan. Çıkmadım.
İşte ben ne bileyim sizin çıkmadınız amına koyayım.
Ben sana çıkmadığımı söylüyorum.
Sana ben güvendim. Seni güvendim, sana astırmadım.
Helal olsun sen. Ben o zekanı takdir ettim. Teşekkür ediyorum.
Ya.